Lütfen dikkat! Birazdan dinleyeceğiniz yayın özet bir anlatım olup, bir dersi öğrenmede ana kaynak olarak kullanılamaz. Buradan edindiğiniz bilgileri doğrulamadan kullanmayınız. Ayrıca yabancı sözcüklerin ve kısaltmaların okunuşunda sorunların ya da farklılıkların olabileceğini de belirtmek isteriz. İyi çalışmalar dileriz.
Merhaba ve bu özel incelememize hoş geldin. Bize gönderdiğin kaynaklar gerçekten çok büyüleyici çünkü hepimizin aklında olan o soruyu cevaplıyor aslında. Bir şeyler ters giderse o kilitli kokpit kapısının ardında ne oluyor veya yerde? Bu bölümdeki amacımız da tam olarak bu. Planlandığı gibi gitmeyen bir uçuşta devreye giren o görünmez sistemi, o prosedürleri biraz aralamak.
Kesinlikle. Ve şunu en başta söylemek lazım bence. Amacımız asla bir endişe yaratmak değil. Tam tersi. Bir sonraki uçuşunda o koltuğa oturduğunda arkanda ne kadar büyük bir sistemin, her şeyi düşünmüş bir aklın olduğunu bil ve kendini daha güvende hisset. Bu aslında bir güvence mekanizmasının anatomisi diyebiliriz.
Harika. O zaman başlayalım. Şimdi dürüst olalım. Çoğumuz bir uçağın rotasını değiştirmesi deyince aklımıza ne gelir? Ya motordan duman çıkar ya da bir yolcu fenalaşır. Yani böyle çok dramatik şeyler. Ama kaynakları okuyunca anladım ki olay bizim hiç aklımıza gelmeyecek kadar farklı olabiliyormuş. Ne bileyim, iki liderin sosyal medyadaki atışması yüzünden kapanan bir hava sahası gibi.
Bu o kadar iyi bir nokta ki, çünkü o liste bize şunu gösteriyor. Bir uçak aslında tek başına hareket eden bir araç değil, devasa küresel bir ağın parçası. Çok da hassas bir parçası. Dünyanın bir ucundaki siyasi bir gerginlik, bambaşka bir kıtadaki bir uçağın rotasını anında değiştirebiliyor. Hiçbir uçuş aslında izole değil.
O jeolojik hıçkırık tabiri çok iyiydi. Kaynaklarda geçen volkanik kül bulutları mesela İzlanda'daki o yanardağı hatırlarız hepimiz. Yani olay sadece gökyüzündeki bir dumandan kaçmak değil herhalde, değil mi? Daha sinsi bir tehlike var sanırım.
Çok daha sinsi. Kaynaklarda bunun tekniği de var ve konu cidden önemli. O kül bildiğimiz bir duman değil. Mikroskopik cam, kum ve kaya parçacıkları düşün. Adeta sıvı bir zımpara kağıdı gibi. Jet motoru o buluta girince o yüksek sıcaklıkta eriyor ve motorun kalbine, türbin kanatlarına yapışıyor. Soğuyunca da katılaşıp motoru resmen boğuyor, durduruyor yani. O yüzden Paris'te hava masmaviyken İzlanda'daki bir patlama yüzünden bütün uçuşlar haftalarca durabiliyor.
İnanılmaz bir domino etkisi gerçekten. Listede ayrıca AOG diye bir terim var, Aircraft on Ground.
Ve tabii maalesef bomba ihbarı gibi durumlar da var. Bütün bunlar pilotun ve yerdeki ekibin anında bir B planına geçmesini gerektiriyor ve bu B planı devreye girdiğinde iletişim en önemli şey oluyor. Ama bazen konuşmak en yavaş yöntem olabiliyor. Sanırım o meşhur kodlar burada devreye giriyor.
Aynen öyle. İletişimin saniyeler içinde hatasız ve evrensel olması gereken anlar için havacılığın kendi sessiz dili var. İşte bu squawk kodları o dilin en acil durum cümleleri.
Evet, kaynaklarda 3 tanesi çok net belirtilmiş. Squawk 7500. Bu en kötü senaryo, yani yasa dışı müdahale, uçak kaçırma. Squawk 7600, telsiz arızası. Yani duyuyorum ama konuşamıyorum demek gibi bir şey. Ve Squawk 7700, bu da genel bir acil durum çağrısı. Motor arızası da olabilir, kabin basıncı sorunu da.
Ve bu kodların gücü basitliğinde aslında. Ama yarattığı etki, kaynağında altı çizilen en kritik bilgi şu. Bu kodlar yer istasyonlarındaki alarm sistemlerini doğrudan faaliyete geçirir. Bunun anlamı ne biliyor musun? Pilot kokpitte o dört haneli sayıyı girdiği an, yüzlerce kilometre ötedeki kontrolörün ekranında o uçağın sembolü kıpkırmızı oluyor, yanıp sönmeye başlıyor ve sağır edici bir alarm çalıyor. Tek kelime edilmeden durumun ciddiyeti anlaşılıyor. Adeta dijital sessiz bir çığlık bu.
Bir saniye. Ya aklıma bir şey takıldı burada. Diyelim ki pilot 7500 girdi. Uçak kaçırma. Yerdeki kontrolör her zamanki gibi 7500 aldım, bir sorun mu var diye soruyor mu pilota, yoksa bu durumu daha da tehlikeli hale mi getirir? Yani daha gizli bir protokole mi geçiriyor?
Harika bir soru. Ve hayır, asla öyle sormazlar. İşte sistemin zekası burada. 7500 kodu alındığı an, yerdeki ekip durumun ne kadar hassas olduğunu anlar. Uçağı kaçıranların kokpitte olabileceği, telsizi dinliyor olabileceği varsayılır. O andan itibaren iletişim, evet, hayır şeklinde cevaplanacak sorulara dönebilir. Ya da pilottan sadece belirli manevralar yapması istenir. Amaç, kokpitteki durumu daha da alevlendirmeden dışarıya bilgi sızdırmak ve yardım göndermek. Her şey, pilotun üzerindeki o bilişsel yükü azaltmak üzerine kurulu, zaman kazandırmak.
Anlıyorum. Yani sistem sadece bir alarm değil, aynı zamanda bütün bir davranış protokolünü tetikliyor. Çok mantıklı. Peki, diyelim ki kod girildi veya başka bir sebeple divert, yani rota değişikliği kararı alındı. Uçak artık planlanan meydana inemeyecek. Bu süreç nasıl işliyor? O panik anında sıfırdan bir plan mı yapılıyor?
İşte işin en etkileyici kısmı da o. Aslında bir panik anı pek yok. Çünkü planlama daha uçak havalanmadan yerde başlıyor. Her uçuş için sadece bir varış meydanı değil, rota boyunca birden fazla yedek meydan zaten belirlenmiş oluyor. Hava durumu, pist uzunluğu, her şeyiyle.
Acil bir durumda ilk bakılan yer işte o hazır liste.
Yani A olmazsa B, B olmazsa C planı zaten cepte. Ama kaynaklarda bu kararın saniyeler içinde alındığından bahsediliyor. Bu korkunç bir baskı. Peki bu karar sürecinde insan faktörü nasıl işliyor? Yani yerdeki dispatcher'la havadaki pilot arasındaki o konuşmalar nasıl yönetiliyor o an?
İşte sürecin kalbi orası. Ama o saniyeler içinde alınan karar tek bir kişinin omuzlarında değil. Arkada dev bir beyin takımı var. Operasyon Kontrol Merkezi'ndeki dispatcher o uçağın yerdeki ikizidir adeta. Pilotun göremediği büyük resmi o görür. Uçağın yakıtı, ağırlığı, yedek meydanların anlık hava durumu, pist durumu, notamlar yani uyarı notları, onlarca veriyi aynı anda analiz eder. Pilotla sürekli konuşarak en güvenli, en mantıklı alternatifi sunar. Bu bir diyalog aslında. Pilot, durumun bu der, dispatcher seçeneklerin şunlar diye cevap verir.
İşte o noktada teknoloji devreye giriyor sanırım. Kaynaklarda ACARS diye bir sistemden bahsedilmiş. Kokpite atılan bir anlık mesaj ya da e-posta gibi tanımlanmış. Bu o diyaloğu sağlayan damar gibi bir şey mi?
Çok güzel bir benzetme, aynen öyle. ACARS, kokpitin artık gökyüzünde yalnız bir balon olmadığını gösteren en somut teknoloji. Pilot, dispatcher'ın analiz ettiği bütün o güncel verileri, yeni rota planını, her şeyi yazılı olarak önündeki ekrandan alıyor. Bu, havacılıktaki en büyük devrimlerden biri aslında. Havayla yer arasındaki bilgi eşitsizliğini ortadan kaldırmak. Artık pilot da yerdeki ekip kadar bilgili. Bu da en doğru kararın ortak akılla alınmasını sağlıyor.
Yani kaptan pilotun son sözü söyleme yetkisi tabii ki var ama o son sözü söylerken aslında arkasındaki onlarca uzmanın analizinden faydalanıyor. Müthiş bir ekip çalışması. Uçak yeni meydana indiğinde de operasyon bitmiyor tabii. Sonrası da var. Yolcuların ulaştırılması için yeni bir planlama başlıyor. Gerçekten uçtan uca düşünülmüş.
Kesinlikle. Güvenliğin temeli tam olarak bu koordinasyon zaten. Tek bir kahraman yok, mükemmel çalışan bir sistem var.
Peki, tüm bunları bir araya getirelim. Buradan çıkarmamız gereken ana fikir ne? Benim anladığım şu: bir uçuşta işler sarpa sarmaya başladığında aslında kaos başlamıyor. Tam tersine son derece organize, sakin, tıkır tıkır işleyen bir düzen devreye giriyor. Yolcular belki sadece operasyonel bir sebeple başka meydana iniyoruz anonsunu duyup endişeleniyor ama perde arkasında onlarca profesyonel bir senfoni orkestrası gibi tek bir amaca odaklanmış durumda. Herkesi güvenle yere indirmek.
Mükemmel özetledin. Bu prosedürler, bu sistemler aslında hepimizi saran görünmez bir güvenlik ağı. Varlığına ancak ihtiyaç duyulduğunda fark ediyoruz. Ama o ağ her uçuşta, her an orada ve hazırda bekliyor.
Bu da bir sonraki uçuşumuzda neden daha güvende hissetmemiz gerektiğini anlatan en önemli detay bence.
Evet, bu ağın varlığını bilmek, bu gerçekten rahatlatıcı.
Kesinlikle. Ama bu kadar katı, bu kadar yapılandırılmış bir sistem beni hep bir ikileme düşündürüyor. Senin gönderdiğin kaynaklar hep prosedürlere odaklanmış. Yani kitabın ne dediğine. Bu da bende sana üzerinde düşüneceğin bir son soru bırakma isteği uyandırıyor. Tüm bu adım adım belirlenmiş, uyulması zorunlu prosedürler, pilotun on yıllara dayanan tecrübesiyle, sezgisiyle nasıl bir denge kuruyor? Acil bir durumda pilot, her ne pahasına olursa olsun kitaba mı sadık kalmalı, yoksa bazen tecrübesi ona prosedürün dışına çıkmasını mı fısıldar? Tıpkı Hudson Nehri'ne inen Kaptan Sullenberger gibi. Prosedürler en yakın meydana dön derken tecrübesi ona başaramayacaksın, tek şansın nehir dedi. İşte bu ikilem bence teknolojiyle insan faktörünün, yani makinanın katılığıyla insan aklının esnekliğinin havacılıktaki en hassas, en büyüleyici dengesi.
Abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Havacılık Özetleri. O kitabı daha bitiremedin mi? Biz senin için özetledik. Görüşmek üzere.